At Terbiyecisi. Rahat bir oturma pozisyonuna geçmek için kendinize zaman tanıyın. İçinde bulunduğunuz anın getireceği deneyime hazır olun. Bu anın içinde her ne varsa açık olmak. Ve nefesinizin yatıştırıcı ritmini bulmasına izin verin. Şimdi anlatacağım hikayeyi dinlerken ortaya çıkanları bilinçli bir şekilde fark etmeye davet ediyorum. Bir genç kız atıyla zaman geçirmekten çok keyif almaktadır. Bir gün atına karlı havada biner. Hava koşulları gitgide kötüleşmektedir. Atının kontrolünü bir anlığına kaybeder ve kayarlar. Bir tepeden aşağı doğru kayarak otoyola fırlarlar. Ve büyük bir kamyon ikisine birden çarpar. İkisi de hayatta kalır. Ancak yaşamları bir daha asla eskisi gibi olmayacaktır. Annesiyle birlikte yaşayan kız artık topallıyordur. Ruh hali gitgide kötüye gider. Ve en yakın ve en sevdiği arkadaşını kaybetmiştir. Çünkü o şimdi endişeli, sinirli ve huzursuz bir hayvana dönüşmüştür. Artık insanlara güvenmemektedir ve kontrol edilmez durumdadır. Bu yüzden ahırda tutulmaktadır. Annesi kızını neşelendirmek için her şeyi dener ve kızına yardım etmenin tek yolunun atı ile olan ilişkisinin iyileşmesi olduğunu anlar. Bir çare bulabilmek için çok uğraşır. Araştırmalarının neticesinde travma geçiren atlarla iletişim kurmaya dair özel becerilere sahip olduğunu söyleyen bir adama ulaşır. Bu adam ülkenin uzak bir köşesinde, çok çok uzaklarda yaşamaktadır. Atı bir minibüse koyar, yüzlerce kilometre yol giderler.
Daha sonra çok az konuşan tuhaf bir adamla tanışırlar. Adam çiftlikte istedikleri kadar kalabileceklerini ancak atla ilgilenme işini ona bırakmaları gerektiğini söyler. Şaşırtıcı bir şekilde hayvanı serbest bırakabileceği geniş bir alana getirir. Böylece hayvan bu geniş ve açık alanda özgürlükle dolaşabilecektir. At koşmaya başlar ve neredeyse görülemeyecek kadar uzağa gider. Anne ve kızı bu adama güvenme kararlarından şüphe duysalar da adam yaptığı şeyden emin görünmektedir. Adamın her gün araziye geri gelerek hareketsiz bir biçimde aynı yerde oturduğuna veya durduğuna ve ata doğru baktığına şahit olurlar. Hayvanın gün be gün adama nasıl da yavaşça yaklaştığını görürler. Adam uzanmaz. Sessizce oturur ve atı dikkatle izler. Sadece zaman zaman ata doğru yumuşak bir biçimde bazı sözcükler ve sesler fısıldıyor gibi görünmektedir. Ne fısıldadığı duyulmamaktadır. Ancak görünen o ki adam atı her gün biraz daha yaklaşmaya teşvik etmektedir. Bir gün at neredeyse dokunabileceği bir mesafeye gelmiştir. Fakat adam okşamak için kolunu kaldırdığında at ürker ve kaçarak uzaklaşır. Tüm süreç yeniden başlar. Adam yerinde durmakta, sadece dikkatle izlemekte ve yumuşakça fısıldayarak atın kendi istediği kadar yaklaşmasına izin vermektedir. Adam sonsuz bir sabırla bekler. Sadece atın duyabileceği düzeyde bazı sesler ve sözcükler fısıldar. Tekrardan adamın ona dokunabileceği mesafeye geldiğinde adam at başını onun omzuna yaslayana kadar hareketsiz kalır. Atın onu incelemesine izin verir ve çok dikkatli bir şekilde atın başını ve boynunu okşamaya başlar. At artık buna izin vermektedir. O andan itibaren at güven duymaya başlar ve adamın kendisine yaklaşmasına izin verir. Nihayet kendisini eğerlemesine izin verir. Böylece adam üzerine binebilecektir.
Sonra bu adama neden atlara fısıldayan adam denildiğini anlayan kız, sabırla ve nezaketle atla yeniden bağ kurmayı öğrenir. At, kızın üzerine binmesini kabul ettiğinde ve arkadaşlıkları yeniden eskisi gibi olduğunda kız çok sevinmiştir. Bu hikaye düşünceler, hisler ya da duyumsamalar olsun, kendisini gösteren her neyse başınıza gelenlere tıpkı atlara fısıldayan adamın yaptığı gibi onlarla birlikte sessizce durarak nasıl refakat edebileceğiniz konusunda size ilham verebilir. Deneyimleriniz özgürce dolaşabilecekleri uçsuz bucaksız bir arazideki atlar gibidirler. Bazen kendi başlarına, bazense yoğun sürüler halinde gelebilirler. Bazen sessizce, bazen çılgın bir şekilde gelebilirler. Onları yakalamak için uzanmak ya da onlardan kaçmak için geriye çekilmek zorunda değilsiniz. Sadece sabırla size yaklaşmalarını bekleyin. Bilinçli bir varoluş zemini üzerindeki varlıklarını fark edin. İsterseniz nezaket sözcükleri fısıldayın. Kontrol etmeyin, itmeyin veya çekmeyin. Sadece deneyimlediğiniz şeyin size dokunmasına izin verin. Ve bilinçli bir şekilde, nazikçe ve sükunetle rahatsız etmeden deneyiminize hafifçe dokunun. Özellikle içinizdeki acı çeken, utangaç veya güvensiz bir parça kendini gösterdiğinde kendinize atlara fısıldayan adamın bilgeliğini ve sabrını hatırlatmak faydalı olabilir. Bu savunmasız parçaya farkındalığınızın sınırsız alanında yer açın. Varlığınızın zemini üzerinde sabit bir şekilde oturun. Bilinçli bir şekilde dikkatinizi verin. Bu savunmasız parçanın duymaya ihtiyacı olan nezaket sözcüklerini fısıldayın. Kendi kendine yaklaşmasını bekleyin. Zihninize ve kalbinize dokunmasına izin verin. Ve karşılığında izin verdiği şekilde zorlamadan siz de ona dokunun. Ürkütmeyin fakat ilginizi de esirgemeyin.